Bugün sizinle parkur oyunu oynuyoruz. Öncelikle arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar yine her videoda söylediğim gibi 30 like'tan sonra Roblox dışında birçok oyun gelecek. Yorumlara istediğiniz oyunları yazmayı da unutmayın. Öncelikle 30 like atın. Ondan sonra gelecek arkadaşlar. Böyle arkadaşımın kanalı var. Ömer Free Fire adı. Ona da abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden hadi başlayalım. İlk parkurlar basit. Severim basit parkurları. Şöyle basitler.
Basma. Uçan halı zaten.
Arkadaşlar bir de yanımda her video gibi kardeşlerimden birisi var. Efe.
Uçan halıyı alırsak her şey kolay olur zaten.
Uçan halı Robux'lu kanka. Bizim 5 Robux var.
<laughs>
5 Robux arkadaşlar. 5 like arkadaşlar, sizin desteklerinizle Robux alacağım.
Bu kaç Robux?
Arkadaşlar en basit yere geçelim.
Ben geçeyim mi? Ben geçebiliyorum.
Şöyle şuradan şuraya atlayalım. Arkadaşlar şöyle şuraya da atlayalım. Benim parkur yeteneklerimle ne oldu be? Genelde şöyle rahatlayalım, tamam. Sonra. Arkadaşlar ufak bir şey konuştuk da. Şöyle arkadaşım Ömer Free Fire çıkarsanız yazar. Zaten sol üst linke sol üstte koyacağım zaten. Ona abone olursanız da çok sevinirim. Bana abone olun ve o arkadaşıma abone olun. Onun da çok güzel videoları var. O da benim gibi oyun videoları çekiyor. O da benim gibi oyun videoları çekiyor. Ben arkadaşlar bir de ben iki hesabım var bildiğiniz gibi. Bu ikinci hesabımın ilk videosu. İkinci hesabımın ilk videosundayım şu anda. O diğer hesabımı da abone olursanız Muhammed Naim Rezai adı. Ona da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi bu kanalımın adı Muhammed Kan koydum arkadaşlar. Bu arada bizim kanalımızda sadece bu iki kanalda da sadece oyun videoları olmayacak arkadaşlar. Bilgilendirici videolar da olacak. Haftada bir kez ya da iki kez bilmiyorum. Karar vermedim. Bir kez ya da iki kez bilgilendirici videolar ekleyeceğim. Ödevlerinizi yapmanızı kolaylaştıracak. 4. sınıf, 1. sınıf, 2. sınıf, 3. sınıf bilgileri vereceğim. Hatta 5. sınıfa da çıkabilir.
Hatta anaokulu.
Anaokulda da olur kardeşim dedi.
5. sınıf ve 6 soruları sorabilirsiniz bana.
Ama ortaokula geçince tabii.
Bilgilendiricilerde canlı yayınlar açıyorum arkadaşlar, sözü etmiştik. Ben birazdan söylerim o konuyu. Canlı yayınlar açıyorum. Hafta sonları canlı yayınlarımıza gelin. Orada biz sizinle birlikte oyunlar oynuyoruz. Ödevlerinizi yapıyoruz. Elimizden geleni size öğretmeye çalışıyoruz. Siz de bize like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Öncelikle şimdi parkura odaklanalım. Bence diyeceğim de son size bir şey söylemem gerekiyor arkadaşlar. Roblox oynayanların işini kolaylaştıracak birçok taktiğim var arkadaşlar. Bir de onları öğrenmek istiyorsanız canlı yayınlara
Bir de Brookhaven'daki gizemleri size öğreteceğiz.
arkadaşlar bir de bu akşam, şimdi birazdan bu kayıttan sonra Brookhaven diye adlı bir oyun var. O oyuna gireceğiz ve o oyunda binlerce, yüzlerce gizem var. Onların birkaç tanesini, 5-6 tanesini size göstereceğiz. O videoyu da tam olarak bu video bittikten sonra bir 5 dakika, 5 dakika, bir 10 dakika, 20 dakika sonra yayınlayacağım.
Kardeşimle öğretmek yapacağız size.
Hatta 30 dakika, 1 saate çıkabilir. 1 saat sonra yayınlarım ben o videoyu. Onu da izlemeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi parkura odaklanabiliriz diyeceğim de yine birkaç sorun var arkadaşlar. Canlı yayınlar saat kaçta başlıyor diyecekseniz de saat canlı yayınlar cuma günü değil de hafta sonları cumartesi günü canlı yayınlarımızı yapıyoruz. Saat 1-1.30 gibi canlı yayınlarımızı başlarız arkadaşlar. Sizinle efsane oyunlar oynayacağız. Oyunlar oynayacağız, PUBG oynayacağız, Brawl Stars oynarız, ödevlerinizi yaparız. Yani ödev değil de bilgi anlamadığınız sorular varsa okulda onları bana sorarsınız. Birçok şey yaparız arkadaşlar. Yeter
Ama daha iyi olunca.
arkadaşlar. Bilgilendirici videolar da 5 like'tan sonra her hafta sonu 2 gün gelecektir arkadaşlar. Şimdi parkura odaklanabilir miyiz diyeceğim. Sorun kalmadı. Parkura odaklanabiliriz. Bir de arkadaşlar her videomda kardeşim yanımda olacak. Onu seviyor.
Bugünkü Brookhaven videosunda da ben eşlik olacağım gizemlerde.
Bir de arkadaşlar Perşembe günü saat okul 4-4.30 gibi Ömer Free Fire dediğim arkadaşım var ya, onunla ortak bir video çekeceğiz arkadaşlar. Free Fire çekeceğiz. Onun çok iyi oynadığı bir oyundur kendisini oyunda pro görüyor arkadaşlar. Zaten öyle. Arkadaşlar ben Free Fire kötüyüm ama elimden geleni yapacağım.
Ben abimden daha iyiyim.
Sizin için gelişmeye çalışacağım. Arkadaşlar Free Fire'da birçok oyun oynayacağız. Bir de canlı yayında Ömer ve Ben canlı yayında sizinle Free Fire ve Brawl Stars gibi, Minecraft gibi oyunlar oynayacağız sizinle arkadaşlar. Canlı yayınlara hafta sonları cumartesi günü saat dediğim gibi 1 4 4.30 yani 1 1.30 arası olur arkadaşlar. Şimdi parkura odaklanalım. 6 dakika konuşmayla geçti zaten ya. Arkadaşlar şuradan atlarsak şuraya da şuraya da tamam. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar yeni bir şeye karar verdim. 30 like çok geldi bana. 15 like'tan sonra, hatta 10 like'tan sonra başka oyunlar çekmeye başlayacağım arkadaşlar. 30 çok geldi ama siz başarırsınız diye düşünüyorum. 10 like'tan sonra, hatta bazen 5 de olabilir. 5 10 like'tan sonra istediğiniz oyunları bana yazın. Ben de onları oynayacağım arkadaşlar. 10 like yeter bana. Ben sizi eğlendirmek için oyunlar oynuyorum. Zaten birçok oyun var Roblox'ta, Brawl Stars'ta. Brawl Stars oynuyoruz. Canlı yayınlarda size benim birçok hesabım var Brawl Stars'ta. Hepsi de çok yüksek kupa. Size 5-6 tane hesap veririm. Benim bütün videolarımı izleyenlere hesapları veririm. Bu arada benim bütün videolarımı izleyenlere ve abone olup like atanlara, bildirimleri açanlara, yorum atanlara şey vereceğim. Hafta bir senede bir şey vereceğim. Hediyeler vereceğim. Siz de onlardan birisi olmak isterseniz kanalıma abone olup like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de yorum atın arkadaşlar. Bir de arkadaşımın kanalına abone olursanız da abone olmanız da gerekiyor arkadaşlar. Onun kanalına abone olun. O da benim gibi yeni kanal açmış. Benim gibi oyun videoları çekiyor. Çoğunlukla Free Fire. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar Free Fire oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. İstediğiniz gibi oynarız. Yani Brawl Stars'ta oynarız. Her tür şey oyun oynarız. Siz isteyin arkadaşlar. Yeter. Şuradan atlarsak şuraya, şuraya, şuraya. Arkadaşlar pizzaların üstüne basmayalım. Yiyelim şunlardan birazcık. Bir şey yemeyeceğim ya da vazgeçtim. Ya da pardon, yanlış yerleri açtım. Arkadaşlar şimdi şunları geçelim. Sen de biraz konuş.
Arkadaşlar şu anda abim tehlikeli renkli yerlerden gidiyor. Boğazı kurudu.
Arkadaşlar bir de
Konuşmayı bıraktı. Ben artık konuşuyorum.
kardeşlerimle ortak videolar da çekeceğim tabii ki de. Onlarla da ortak videolar çekeceğim.
Bazen abimin işi çıkıyor tam videonun ortasında. Bana veriyor.
Arkadaşlar bazen benim işim çıkıyor, çok önemli. Projelerim var benim. Çok önemli projelerim, ödevlerim falan var arkadaşlar. Eğer ben çıkarsam kardeşime bilgisayarı veririm ya da bir şey işte telefonla ara sıra çekiyoruz.
Kardeşime veririm. Kardeşim oynar. Siz de ona kızmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü benim çok önemli işlerim oluyor ara sıra.
Daha doğrusu hepimizin kanalı ya. Neden kızmasın ki?
Arkadaşlar bir de ufak bir şey söyleyeceğim. Ben kardeşlerimle her zaman, her hafta, belki her gün ortak videolar çekeceğiz. O videoları da like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bir de canlı yayınlarda da arkadaşlar sizinle Free Fire, Roblox dışında birçok oyun oynayacağız. Yani Free Fire ve Roblox dışında Brawl Stars oynarız, Minecraft oynarız, şey oynarız, Roblox. Roblox çok oynamayız ama isterseniz tabii ki de oynarız.
PUBG.
PUBG oynarız. Başka oyun, birçok oyun oynarız arkadaşlar.
Dinozor oyunları.
Macera oyunları, parkur oyunları oynarız arkadaşlar. Siz yeter ki isteyin. İstediğiniz oyunları yoruma yazmayı sakın unutmayın. Şimdi oyuna odaklanıyoruz.
Okey.
Arkadaşlar şimdi böyle 3 alan var. Biri, ikisi düşüyor, birisi. Onu anlamanın çok basit bir yolu var arkadaşlar. Böyle çeviriyorsunuz karakterinizi. Şöyle yapıyorsunuz. Eğer geçiyorsa düşüyordur. Hatta örnek vereyim. Gördünüz mü arkadaşlar? Eğer geçiyorsa yine bu. Yine o geçiyor. Yani düşüyoruz. Eğer böyle şöyle geçmiyorsa, şöyle duruyorsa üzerinden rahatça yürüyebilirsiniz. Arkadaşlar şaka maka ben çok konuşurken bayağı ilerlemişiz.
Bir şey diyeceğim.
Yani şimdi
İlk baş geldiğimiz alana bak, şimdiki yerimize bak.
arkadaşlar şuradan gelmişiz. Hiç farkında değilim harbiden ya. Şöyle geçiyoruz.
İkinci kata kadar çıkmışız.
Konuşana kadar. Hangilerine basıyoruz?
Baksana madalya kazandık.
Ha. Tamam arkadaşlar, şimdilik ben burada bırakıyorum. Elveda. İyi akşamlar. Görüşürüz.